Bugünün iş yeri zorluklarına yönelik güvenlik anlayışının yeniden tanımlanması ve Getir örneği üzerinden gerçekleştirilen güvenlik çözümleri tartışılacak şimdi de sevgili Ceyhun. Konuşmalarını yapmak üzere Getir'den çok yakından tanıdığınız Batu Yazan ve Skyhigh Security'den Atakan Çetin.
Batu Yazan, Atakan Çetin.
Hoş geldiniz. Merhabalar. Şunları şöyle size.
Daha öbür tarafa şey bende kalsın.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar herkese. Öncelikle herkes hoş geldi. Tekrardan CXO'ya da teşekkür ediyoruz bu etkinliği düzenlediği için. Sağ olsun bugün bizlerle Batu beraber olacak. Aslında bugün geçen sene de benzer bir hikaye konuşmuştuk. Bu geçişlerde dijital transformasyonda yaşanan sıkıntılar neler ve biz burada neleri adreslemeye çalışıyoruz? Son kullanıcı gözüyle Getir bu hikayeye nasıl odaklandı, nasıl bir proje gerçekleştiriyor? Bunların üzerinde konuşmaya çalışacağız. Hızlıca ben Batu'yu sözü vereyim. Batu, sen hem kendini tanıtıp hem de Getir'den bahsedersen bize.
Tabii Atakan, teşekkürler. Bahsedebileceğim kadar bahsedeceğim çünkü Getir son dönemde biraz medyatik oldu. O konulara çok giremeyeceğim. Adım Batu, Batu Yazan. Yaklaşık 20 yıldır teknoloji dünyası içindeyim. Bunun 17 yılda bilgi güvenliği kapsamına geçti. Getir'de bildiğiniz gibi diyorum ama 2015 yılında kurulan bir Quick-Com Company. Şu anda bir süper app olarak hayatta devam ediyor. Yani farklı şirketlerin birleştiği bir platform gibi düşünebilirsiniz bunu. Özetle bu kadar diyebilirim Atakan.
Teşekkürler. Şimdi aslında hikaye şuradan başlıyor. Özellikle on-prem mimariyi kullanan kurumlarda bir şekilde dijital transformasyon ele alındığı zaman aslında bir noktada şuna adreslemeye çalışıyoruz. Ben data güvenliğini nasıl on-prem'deki mimarimi bulut ortamlarında taşıyabilirim? Bunu taşırken de bazı çekincelerimiz var. Öncelikle ben bu datanın ne kadarı buluta gittiğini görmem gerekiyor ve giden datanın üzerinde de belli aksiyonlar almam gerekiyor. Getir'le de bu hikayeyi konuştuğumuz zaman aslında şuradan başladık. Öncelikle tabii ki çok değerli bir ekibi var. Batu ve Batu'nun altında çalışan ekip Arda ve Ali'ler olmak üzere. Ve şuna odaklanmaya çalıştık. Sizin gözünüzde en kritik mimari oluşturacak bileşenler neler? Ve siz burada bir platform oluştururken nelere odaklanmanız gerekiyor noktasıyla hareket ettik. Belki sen buraya bir girdi yapabilirsin Batu. Sizin için kritik noktalar nelerdi? Nasıl ilerlediniz?
Ya şöyle söyleyeyim, öncelikle onu baştan belirtmek gerekiyor. Biz tamamıyla %99 cloud'da çalışan bir firmayız. Cloud'u çok seviyoruz. Yani bu hem enterprise seviyede hem de end user seviyesinde tamamıyla içeride yaygınlaşmış ve çok fazlasıyla kalabalık bir uygulama envanterine sahibiz. Plus eski operasyonlardan da kalan, şirket birleşmelerinden vesaire olan yurt dışındaki şirketlerin satın alımıyla gelen bir sürü uygulama daha bize dahil oldu. Dolayısıyla oradaki görünürlük bizim için çok çok kritikti. Leakage'dan bahsetmiyorum sadece, yani erişim güvenliği tarafında da aslına bakarsan çok kaygılarımız vardı.
Herkeste olan o verinin yıldan yıla büyümesi bizim de için klasik soru. Zaten beraberinde de iki tane konuyu getiriyor. Kontrolsüzlüğü ve görünürlüğü. Bunlar bizim için en büyük concernler de işin aslı. Bir de biz bunu yaparken bir Active Directory yapımız yok. Cloud olarak, yani onda da tabii ki cloud sevdiğimiz için GCP ile çalışıyoruz, Google'la çalışıyoruz, SSO. Dolayısıyla bu entegrasyonlar bizim için en önemli konulardı Atakan. Tabii ilk etapta bir sadece DLP gibi önümüze geldi. Yani DLP, veri güvenliği, bunu nasıl sağlarızla alakalı bir tanıştık, sizden dinledik ama sonrasında SSE'nin çok daha yaygın olduğunu ve yani tabiri caizse bir taşta birkaç kuş vurabildiğini fark ettik.
Evet.
Dolayısıyla bununla ilgili parça parça şu anda projemize devam ediyoruz.
Çok ufak birkaç girdi yapayım. Genelde kurumlarda şu öne çıkıyor. Bir şekilde bir platform organizasyon altyapısı düşündüğünüz zaman benim kritik datamı nerede ben tuttuğumu bildikten sonra aslında şunu organize etmeye çalışıyorsunuz. Evet, benim bir DLP endpoint'im var, benim bir proxy'm var, benim bir bulut ortamında bulunan herhangi bir yerden herhangi bir şekilde erişilen datalarım var. Amacımız bu noktada şu. Siz bir datanın tanımını yaptıktan sonra ve hizmete özel ya da gizlilik tanımlarını belirledikten sonra aslında tek bir noktadan şunu adreslemeye çalışıyorsunuz. Data biriyle mi paylaşılacak, data bir yere upload mu olacak ya da istenmeyen bir Shadow IT application'la mı gidecek? Bunların üzerinde kontrol sağlamaya çalışıyorsunuz. Getir için bu da kritik noktalardan bir tanesiydi tabii ki. Bununla beraber aslında burada şu hikaye öne çıkıyor. Kurumlarda çok fazla sayıda bir mimari altyapıyı düşündüğünüz zaman kullanıcılar ister kendi makinalarından, ki bu makineler kendi getirdikleri evlerindeki kişisel makineler olabilir ya da şirket tarafından sağlanan makinelerden bir erişim sağlıyorlar. Bunun pek çok örneği var. Cep telefonları, tabletler, bilgisayarlarınız, laptoplarınız ve buradaki hikayede aslında çok güzel özet bir slide oluyor bu. Kurumlar unmanaged application'lar dediğimiz, yani sizin tarafınızdan kullanılmayan, mesela ChatGPT bunun bir örneği olabilir. Enterprise'a daha geçiş yapmamış olabilirsiniz. Herkes kişisel olarak bunu kullanmış olabilir. Buraya giden datanın kontrolünü sağlamak istiyorsunuz. Herhangi bir şekilde data train ediliyor mu? Bunları adreslemek istiyorsunuz. Ya da bulut hizmetleri olarak işte Getir tarafında çok ciddi bir Google Workspace altyapısı var. Buraya giden datanın kontrolü, data gittikten sonra kimlerle paylaşıldığı konuları önem arz ediyor. Buraları da adreslememiz gerekiyor. Tabii Getir özelinde şöyle bir hikaye var. Bahsettiği gibi Batu'nun yerleşik bir on-prem LDAP yapısı ya da Active Directory mimarisi olmadığı için aslında bu dağıtık mimari içerisinde de kullanıcı nerede olursa olsun, ister şirket ortamında ya da şirket dışında bu veri güvenliğini sağlamış oluyoruz diyebiliriz. Tabii Ben bu slaydı geçen sene sağ olsun Sibel'de Trendyol'u konuşurken de vurgulamıştım. Bu bir hikaye arkadaşlar. Tek başına bir günde bitecek bir nokta değil. Hepimiz bu devşirmeye alışmaya çalışıyoruz. Ve farklı farklı müşterilerle de konuştuğumuz zaman işte çok güzel hayatımızda bazı buzzword'lar var. İşte SASE, SSE, ZTNA, hepsini bir anda kurgulamak istiyoruz. Paramızı buraya yatıralım, ondan sonra devreye alalım. Ama Batu da belki burada girizgah yapabilir. Bu hikaye bir günde gerçekleşmiyor. Senin deneyim olarak gördüğün bu implementasyon nerede başladı, nasıl bir tercih yaptınız, nereye doğru gidiyorsunuz? Aslında bunu özetleyebilirsen çok güzel olur.
Tabii dediğin gibi Atakan, yani hani bu devam edecek. Yani nihai noktada da istediğimiz olgunluğa erişir miyiz? O da tartışılır. Çünkü sektör olarak biliyorsunuz yani güvenliğin her zaman bir dinamizmi durdurmaması gerekiyor. Hızlı alması gerekiyor. Ben örnek olarak veri güvenliğinde bir blok modda çalıştırabilecek miyim acaba? Emin değilim. Her zaman belki monitör modda kalacağım. Ama öncelikle bir görmem gerekiyor. Önce bir göreyim. Gördükten sonra belki reaktif kontrol olacak, monitoring yapmam gerekiyor ama belki ileride bir gün bloklamaya geçerim. Bunun yanında gerçekten Google'ı bir access control gibi kullanabilirsem, sertifika gömdüğüm zaman uygulanabilir, yani yönettiğim uygulamalara erişimi sağlayabilirsem bu kesinlikle benim için bir artı olacak. Ve en son aslında şu anda biraz sırtımızı orada XDR'a yaslamış durumdayız ama Threat Protection tarafında da aslına bakarsanız çok önemli bir katkısı olacak. Zaten en son bu noktadayız. Bununla beraber yaygınlaştırıp olgunlaştıracağız. Politika kısmını söylemiyorum çünkü o zaten sürekli yaşayan bir şey. Yani bir projenin başından sonuna tamamlanan bir şey değil. İhtiyaç doğrultusunda sürekli olgunlaşan yeni politikalarla da aslına bakarsanız zenginleştireceğiz o tarafı.
Kesinlikle çok doğru. Yani burada iki aşama var. Birincisi yaşayan döngümüz içerisindeki, o yaşam döngüsündeki kural setlerinin tanımlanması ama daha da ziyadesi üstüne koyabileceğimiz yapı. Aslında Skyhigh Security olarak bizlerin hiçbir zaman şöyle bir mottosu yok. Mevcut ürün yerine başka bir şey konumlandıralım değil. Aslında mevcut dizaynın üzerine ikinci bir nesil katman nasıl koyabiliriz? Bunlara odaklanmış oluyoruz. Ve son olarak aslında sizi de yemekten önce çok da fazla tutmak istemiyorum. Standımız da var zaten, oraya da bekleriz hepinizi. Günümüzün trend topic konularından bir tanesi. Birkaç müşterimizle de burada konuştuk. ChatGPT, OpenAI tarafında, Copilot'ta, Gemini tarafında aslında data bir şekilde gidiyor ya da gitmek üzere ve sizin kurumlar olarak çekinceleriniz var. Bizler burada nasıl bir şekilde güvenlik sağlayabiliriz? Giden kritik datanın tespitini nasıl yapabiliriz? Train edilmesini nasıl engelleyebiliriz? Aslında embedded feature setler olarak giriyor. Bu QR kodu da çekebilirsiniz. Orada da ilgili yere ulaşabilirsiniz. Demoları görebilirsiniz. Ama istediğiniz zaman da standdayız zaten. Orada detaylı bilgilendirmeyi yapmak isteriz. Hepinize çok teşekkürler. Batu, sana özellikle teşekkürler vakit ayırdığın için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olunuz. Batu Bey ve Atakan Bey bizlerle birlikteydi.